Merhaba arkadaşlar, ilk defa geldiği için ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Kılıç Oyunu 7. bölümünü çekiyoruz. Şu an köyümdeyim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone like atın. Allah bayağı sıcak arkadaşlar. Bayağı terledim. Köyümde çok sıcak. Bugün dayım, bugün amcamlarla beraber geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bak abone olun, abone abone. Bak bu kadarcık da bir şey yok arkadaş. Biraz sesini kısacağım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Turnuva modu oynayacağız. Hatırlarsanız bir önceki bölümde büyük bir savaş olmuştu arkadaşlar. Büyük bir saldırı olmuştu arkadaşlar. Şu an saldırı oldu, tüm devlerimiz ölmüştü. Ya da sonsuz ölüler. Yani sonsuza kadar bunlar yaşayacak hala. Biz 18'deydik arkadaşlar. Bitiremedik arkadaşlar. 20'ye kadar gelemedik. Bir devimiz var. Şu an böyleyiz arkadaşlar. O hayır hadi 5 Uçun ya. Heh, hayır. Hadi vur. Ölmüyorlar. Heh, hadi. Vurun lan. Hadi. Vur. Uçun lan hepiniz. Nasıl uçmadı? Arkadaşlar. Şey ölecek lan, ölecek. Hadi lan. Hadi lan. Kayra. Çabuk lan ölün. O adamlar öldü öldü. Lan devler ölecek. Devler. Oh, uçtular hepsi. Difen difen. Difen yapın siz. Hadi hadi. Adamları uçurun arkadaşlar. Vur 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 vur. Ya senin ağzını sıçayım. Vur vur vur. Hadi güzel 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 güzel. Saldır lan.
Vur oğlum, hadi vur. Vur lan. Helal. Kazandık arkadaşlar maçı. Arkadaşlar, 30. maça kadar yapmamı istiyorsanız abone olun, like atın ki sayımızı bilelim. Bugün sizin için bir Grifon mu alsam ya da bir Kayrider mı? Arkadaşlar, yorumlara yazın. Eğer büyük Grifon diyorsan abone ol. Eğer Kayrider diyorsan like at. Kayrider çalmamı istiyorsanız abone ol, like atın. Sizin için bir aldım. Bak, abone olmazsanız sizi döverim ha. Şu an kalemizi savunacağız. Hadi iki tane Kayrider. Şimdi arkadaşlar. Gel. Evet, şu an iki tane Kayrider'ımız var arkadaşlar. Oo, dev gelmiş çoktan. Dev gelmiş arkadaşlar. Oo, sürü sürü 8. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sürüler hali gibi çağıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız abone olmayı like. Oy, ne sevincim. Ha, gelmiş, güzel gelmiş. Abo. Siz şimdi nane yemediniz mi? Nane yediler arkadaşlar. Saldır. <laughs> Ortalık karıştı lan. Ortalık karıştı. Allah, bir adamımızı öldürdü. Lan bir adam daha öldü. Aa! Dev öldü. Lan uç. Öldürün lan onu. Uçun lan hepiniz tahtalı köye. Heh, böyle daha güzel. Saldırın hepiniz. Oy, sürü sürü. Şimdi onlar naneyi yediler ha. Böyle oyunu da bitirebiliriz arkadaşlar. Hadi lan hadi.
Hadi lan. Kazandık arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşım, önceki bölümde bir tane o büyücü var ya ordularımızı kandıran. He, bir tane koskocaman devle geldi. Hemen de öldürmüştük önceki bölümde hatırlarsanız arkadaşlar. Çok komik şeydi ya. Gene bu ordular gelmiş. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone like atın. Bak o kadar sizin için para harcıyorum lan. Oha hemen bu kutuda gelmiş. Bak bir sinek rahatsız ediyor beni, git. Saldır saldır. Saldır saldır. Adamlar öldü 2 dakikada. Hayır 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 hayır. Çabuk adamlar öldü. Oy! Arkadaşlar sürü sürü geliyorlar. Toplanıyorlar. Toplanın lan. Arkadaşlar şu anda güzel bir savaş oluyor. Büyük bir savaş oluyor arkadaşlar. Hop. Aa, zehirlendirici geldi. Hayır. Bir kişi zehirlendi. Hadi. Hadi bir vurun be. Saat kaç olmuş? Arkadaşlar sizin için 25'e kadar geldim arkadaşlar. Hadi be. Bir vurun anasını satayım. Ya bu oyun bitene kadar. Kaçıncı gece değil? Ne diyor? 20 gece kaldı. Hayatta kaldık. Bu bin gece hayatta kalsak ne olacak arkadaşlar? Allah'ım çok sıcak, geberiyorum arkadaşlar siz. Valla köyümüze geldik, köyümüz çok sıcak. Allah. He? Abi bir tane şeyimiz var lan. Ya kardeşim hemen de bir ortaya çıkma be. 2 dakikada ortaya çıktın güzel kardeşim benim. Ortaya çıkamazsın.
Aa, helikopter geçiyor. Hadi arkadaşlar, hala bir ya. Hadi oğlum, bir vurun be. Bir vur. Allah. Çıkar.
Attack. Man the fort.
Hadi lan. Oy, savaş başlasın. Şu arkadaşlar, şu an kavga mahallesi. Arkadaşlar, mahalle kavgası oluyor. Hadi birader size. Hadi çıkın. Oy, çıkıyorlar arkadaşlar yavaştan. Bir atlayın üstüne. Oha, iki tane dev, üç tane dev burada. Oha. Dört tane, üç tane Spitter dev. Bir tane de normal dev. Hadi la, bir saldırı. Hadi üstlerine atlayın. Saldır la, saldır saldır. Vurun şimdi.
Man the fort.
Hadi vur. Kazandık. Hava baba sıcak. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız abone olun, like atın. Arkadaşlar, mahalle kavgası oluyor. Koşun. Ha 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 ha. Ayak sesleri geliyor şu an. Böyle dum dum diye ses geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, siz duyuyorsanız abone olun. Ya bir tane dev nasıl olmuyor ya? Ağaçlarını kopararak köklerinden yiyorlar ha. Bir de ben onları uçuracağım. Uçun lan. Arkadaşlar, devlerin altından uçurabiliyoruz. Saldırın lan. Hayır, menopause menopause menopause. Oldu. Hadi la uçun. Kavga başlıyor.
Uy, savaş başlıyor arkadaşlar. Ortalık karıştı. Ben de varım lan araya. Hayırdır lan, ben uçururum sizi ha. Uy, beraber vuruyorlar. Ay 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 ay, ölmenize izin veremem. Kullan ölmelerini siz nasıl ölmesine izin verebilirsiniz? Vur. Aa, Kayrider'la zehirlendi. Vurun. Uy, çok kocaman savaş başlıyor lan ama. Hadi hadi zombi. Lan devler ölüyor. Ya ben uçuracağım gidecek ya. Lan bit. Arkadaşlar geberdim. Terledim bayağı ya. Arkadaşlar köyümdeyim hala şey oluyor ya. Hava gene sıcak. <coughs> Bas lan. Ah oluyor. Sıcak. Her bunu 25 yapayım da videoyu bitireceğim ya. Hava bayağı sıcak arkadaşlar. Daha 2 gece kaldı. Şu an aynı hareket ediyorlar ha. Hiç kartmasın bir hemen şey Kayrider çağıracağım. Abi zehirlendirdiler, çok tehlikeli ya. Arkadaşlar 3 tane bir tane daha Kayrider çağırmamı istiyorsanız abone yorumlara yazın kaç tane bir tane daha Kayrider çağırmamı istiyorsanız. Hadi. Hadi lan saldır. Abi bak kaçırmayın, ben de araya gidiyorum hadi. Uçur.
Vur. Aa! Lan Kayrider'lar ölecek. Kayrider'lara ben kıyamam. O kadar verdim elmas lan. Ver bana ver. Ver lan. Hadi vur vur. Oy, ölüyorlar ölüyorlar. Hadi vur. Vur. Ah, en sonunda kazandık maçı arkadaşlar. O hepsi öldü. Ben de ölüyorum. Bak bak. Hadi lan. Lan. Sonunda bir kılıççıyı da şey yaptık ha. Dur bir tane de kılıç, iki tane de kılıç çağıracağım arkadaşlar. Da çabuk. Arkadaşlar siz zombi oyunu, siz bu modu oynarken siz kaçıncı gecedeydiniz? Ben şu an 25 geceye atlatacağım. Evet, sıra sıra çıkıyor arkadaşlar. Gene bu sürüler. 3 tane dev. Alan zehirlendirici yok ha. Çabuk çabuk daha dur. Ya ne oluyor lan? Bir dur. Oy saldırı başlıyor. Uy. Bir kılıçlı da arada saldırı. Oğlum ayı kalktı lan. Arkadaşlar uçtular uçtular. Adamlar uçtu. Lan devlerim öldü. Hayır. Oo. Devlerim öldü. Uçun lan hepiniz. Az siktir, devlerden biri öldü. Ya devler öldü.
Kaçın geri. Eyvah adamlar. Kaldır. Hop, öldük öldük. Hadi. Ağzına sıçtım bit. Ve sonunda be bir adam akıllı gibi bitirdik. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna bu kadar. Eğer devamını istiyorsanız abone olun, like atın. Hadi görüşürüz.